Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok kolay ve harika bir mantı tarifiyle geldim. Çok pratik bir tarif. Ay mantısı olarak da geçiyor. Yaklaşık 10 dakikanızı alacak, çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir o kadar da lezzetli bir tarif. Hemen sunum aşamamı sizlerle paylaşmak istiyorum bu şekilde. Süzme yoğurt ve nane, biberden oluşan yağ tercih ettim ben. Çocuklarınızın da çok seveceği bir tarif. Hemen sunum aşamamı paylaşıp tarifime geçmek istiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 4 su bardağı unumu ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ardından bir adet orta büyüklükte yumurtam var. Onu da ekledikten sonra güzel bir şekilde elle yoğurma işlemine geçiyorum. Sert bir hamur olacak, çok yumuşak bir hamur elde etmemeye çalışacağız. Çünkü mantı hamuru bir tık sert olmalı. O yüzden önce katı, daha sonra sıvılarımı ekleyip güzel bir şekilde hamur elde edeceğiz. Yumurtamı güzel bir şekilde kardıktan sonra bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Kıvamına bakarak su miktarımı artırıp azaltacağım. Sizlere tam ölçü vereceğim. Hamurumuzu ne kadar fazla yoğurursak o kadar lezzetli olacaktır. O yüzden yoğurma işlemine ekstra özen gösteriyorum. Devam ediyorum aynı şekilde yoğurma işlemime. Gördüğünüz gibi henüz kıvam almadı. Yarım su bardağı daha suyumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Suyumun ılık olmasına da dikkat ediyorum. Bu şekilde artan kısımlarını toparlıyorum. Tamamıyla birleştirip özenli bir şekilde yoğurmaya çalışıyorum. Yaklaşık 7-8 dakika kadar yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Dediğim gibi ne kadar uzun tutarsak o kadar lezzetli olacaktır. Hamur yoğurma işlemim tamamlandı. Toplamda ben 1,5 su bardağı su kullandım. Bu şekilde oldu. Masamın üzerine alıp ekstra yoğurma işlemimi 4-5 dakika kadar daha sürdürmeye özen gösteriyorum bu şekilde. Bilek yardımıyla bastırarak yoğurmaya çalışırsanız sizler için daha iyi olacaktır. Hem daha kolay hem daha pratik olacaktır. Bu şekilde yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Hamur yoğurmayı bilmeyenler veya daha önce yapmamış hanımların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir hamur tarifi. Asla sizi korkutmasın.
Hamurlarımı eşit bezelerini ayırmaya çalışıyorum. Bezelerini ayırmış olduğum hamurumu dinlenmeye bıraktım ve iç harcıma geçiyorum. 200 gram kıymamın üzerine orta büyüklükte 2 adet rendelemiş olduğum soğanımın suyunu sıktım ve ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuzum var, onu da ekledim. Şöyle bir çay kaşığı dolusu da karabiberim var. Onu da ekledikten sonra güzel bir şekilde yoğuruyorum. Yoğurma işlemine ekstra özen gösteriyorum. Ne kadar fazla yoğurursak o kadar lezzetli olur. Malzemelerim iç içe geçer ve elde ettiğimiz ürün daha lezzetli olur. O yüzden yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğurma işlemime özen gösteriyorum bu şekilde. Daha sonra bir çay kaşığı da pul biberim var. Onu da ekleyip yine 2-3 dakika kadar daha yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Ben orta yağlı kıyma tercih ettim bu arada. Şöyle devam ediyorum işlemime. Bu tariften yaklaşık 6 kişilik yemek çıkıyor. O şekilde söyleyeyim sizlere. Kıymamı da dinlendirmeye bırakıyorum. Bezelerini ayırmış olduğum hamurlarımı açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde un serpiştirdim ve oklavamı çevirerek açmaya özen gösteriyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Özellikle hamur işi sevenler için birebir bir tarif. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif.
Devam ediyorum açma işlemine. Elastik bir hamur olduğu için gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. İlk defa açacak olanların da rahatlıkla açabileceği bir hamur tarifi verdim sizlere. Devam ediyorum açma işlemine. Bu şekilde hamurumu büyütüyorum. Gayet güzel bir şekilde büyüyor gördüğünüz gibi. Hafif de un atmaya özen gösterelim. Yapışmalar olmasın. Güzel bir şekilde açılsın. Bu şekilde bir bardağım var. Ben ağzı açık bardak kullandım. Normal bardaklardan 1-2 milim ekstra ağzı açık. Sizin de evinizde varsa bu şekilde tercih edebilirsiniz. Yoksa normal standart su bardağı da tercih edebilirsiniz.
Kesme işlemi bu şekilde sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kesiliyor. Hiçbir zorluğu yok. Tek tek kesip açılan, işlenen mantılardan inanın çok daha pratik, çok daha kolay bir lezzet. Bu şekilde kesme işlemime devam ediyorum. Hamurum da gördüğünüz gibi ne çok kalın oldu ne de çok ince oldu. Tam ortasında bir kıvamda. Bu şekilde bir çay kaşığı da iç harcımı ekleyip güzel bir şekilde kenarlarını bastırarak kapatıyorum. Bildiğiniz ay böreği veya D böreği işlemi gösteriyoruz o şekilde mantımıza. Gayet güzel bir şekilde kapanıyor. Aynı şekilde iç harcımı ekliyorum.
Kenarlarını güzel bir şekilde kapatıyorum. Bu arada ben suyumu tenceremin içerisine aldım ve ocağıma bıraktım. Kaynaması gerekiyor. Biz mantımızı yapana kadar suyumuz da ocakta kaynamaya başlıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kaynama işlemimiz başlamış. Mantılarımız da hazır. Bir tatlı kaşığı dolusu suyuma tuz ilave ettim ben. Mantıların tuzsuz olmaması gerekiyor. Bu şekilde kaynayan suyun içerisine mantılarımı bırakıyorum. Ve mantılarım hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Bu şekilde de sunabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde süzme yoğurdumu ekledim. Ardından da yağ, pul biber ve naneden oluşan sosumu ekliyorum. Tarifim bu kadardı. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik, mutlaka denenmesi gereken bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.